Yalnız bize bir şey lazım ya.
Ne?
Şöyle bir iniş lazım, iniş. Yeni patch geldi değil mi? Bunun şeyi değişti o zaman.
Ona değişecek diyorlardı ama ne oldu ne bitti bilmiyorum, hiç bakmadım.
Bakalım. Bak görelim. Görelim, yanımızdaki sıra arkadaşı ile tartışalım. Şeyin E'si değişecekti. Q'su ucuzlayacaktı.
Evet.
Ultisinin orbu yükselecekti falan filan.
Falan filan falan filan.
Falan filan deme yani orada.
8'de 9 oluyor ultisi. E'sini bu arada E'sini artık tek atabiliyorsun anladığım kadarıyla. İkinciyi satın alıyorsun. Aynen. Aynen öyle olmuş.
Daha iyi olmuş.
Bana kalırsa yani evet. Bana kalmazsa ama <laughs> ananızını. Drone 400 bu 200'e inmiş, 300'lü. 150 TL.
Vatanı kafama atsaydın. Oğlum ne oluyor lan, girdiler. 55 JT 55. Barış'tan nerede? Heh, buradaymış. Ulan var ya yine hepsi.
La geldi lan!
Ah. Kijo'ya bak, short ile nereden sıkıyor?
Lol lol lol.
Oğlum.
Bro mermi değiştiriyordum.
Come on, come on.
Low.
Not go. Why you?
Herif gelince reload'u bozdum. Sonra adamı sıkınca mermim bitti, yine reload'a girdim. Korkunç bir döngü. What? Eğildiği anı gördün mü?
<laughs> Barış'tan hiçbir şey demiyor.
Yorum yapmayacağım ya.
Yorum yok. Yorum yok.
Anasını avradını var ya bu oyunun.
Yorum yok.
Oğlum eğildiği anı gördün mü herifin ya?
Arkadaşlar.
Jet'e vurdum bir tane. Jet'i öldürdüm. <laughs>
Vandal da tabii ne gelmiş. O.
Yani İbnenin sadece bir mermi tutturması gerekiyor.
Oğlum vursana. Yalnız şu Barış'ta da cekete bakar mısın?
Ya benim ceket hava alıyor amına koyayım. Nerf'ten sonra.
Ulti. Go go go.
Arka geliyor.
Bir arkada, bir arkada, biri.
Arkadan geliyor.
Tamam. Oo, Barışlar orada çok fena vurdum da Vandal alın.
Ama iyi vurdum da lan silah yok lan.
Vandal, Vandal al, Vandal. Claw da hiç.
Güzel.
Ya o herif o
Ya.
Aa, vuramadı herif.
tarafa bakmıyor muydu ya?
Bakmıyordu.
Heh, bakmıyordu.
Hiçbir şey yapmıyordu.
Bakmıyor muydu?
<laughs> Hayır. Böyle duruyordu bak.
<laughs> Nasıl duruyordu?
Hah, orada mermi yenile.
Ya Batuhan abi bir dur ya.
Orada mermi yenile. Çok iyi oynadın. Barış ulti bro.
Barış'ta en iyi oyuncuları vurdu. Bence bu ele alırsın.
O ne lan? 108.
Operatör de mid 50.
Ananı s**.
A'da da vardı. 2. A oğlum ya.
Bro. Bro.
Bir anda çok iyi oynamaya başladı. Adamın nazar. Killjoy ne yapıyor ya? <laughs>
Killjoy tek hücreli ya. Killjoy'un 47 kromozomu var amına koyayım. Bak, sounds
Omen kesin bir yere. Burada bir yerde ya Omen.
vurdum.
Ha.
Hiçbir şey yapmadım.
Barışto sen bunu iyi kullanıyor ha.
Botun ultiyle denk getiriyorum işte.
Daha iyi değil oğlum, herif yarı candır. Full can çıktı.
Ah be. Ben Barışto'ya da güvendim. <laughs> Bıyıkları da fena
Bıyıkları ıslattık amına.
Ya.
Ya Mete.
Ne Mete abi? Benle ne alakası var? Sen de her öldüğünde Mete diyorsun ya.
Yukarıda da Reyna var ha. Şurada. Sage bizim base'te aga.
B mi A mı?
Omen'ı vurdum. Bizim base, bizim base. Siz A geçin istiyorsanız. 3 tane mid var.
Tüm füzeler ateşlendi.
Diğeri de B'de. Ana. Bravo.
Helal Batuhan abi, çok iyi oynadı burayı. Barışto'yan var ya, bugün bir ay vardı. Aklın hayalin durur. Sana fotoğrafını çekecektim de telefon çok kötü.
Süt ay var bro. 3 gündür süt ay var bro.
Telefon çok kötü çekti. Topa benzer çekti. Ama inanılmaz güzel görünüyordu var ya.
Süt ay var bro. Süt ay.
Füze ateşlendi.
Batuhan abi.
Oğlum bir şey diyeceğim. Şimdi bir tane atıyorum ya.
Evet.
Bombayı kurduk. Bir tane attım. Birkaç saniye kurtardık. Bir tane daha var. Onu da atabiliyorum. Ya cooldown'a girmiyor yani.
Daha iyi. Operatör mü lan acaba? Jet yine yukarıda.
Öldü.
Biz hepimiz eşit vurmuşuz he.
O bir o bir o bir diyoruz ki.
Ama asist asist 4-5-6 olmuş. <laughs> Ya Clove ya. Barış Derizlik. Abi inanamıyorum ki şu arkası dönük adam vuramadı.
Nalları.
At.
Sonları geliyor.
Yakın var.
Tüm füzeler ateşlendi.
Oğlum ölüyordum ya yine. Helal.
Canı azmış lan. Niye söylemedin oğlum?
Söyledim ya bro, amına 74 vurdum dedim ya.
Hayır.
Ah, Clove nasıl vuramazsın onu?
Füze gidiyor. Füze gidiyor.
Oğlum yanımda adam varmış.
Be. Helal. Çok iyi.
Neyse 3 kişiye tuttu ulti.
Ay.
Salak.
İşte çok korktum. Çözüyor ya, onun çözüyor. Ha.
Kaybettik. Bro, why aren't you looking bro?
Vuramadı. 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 Geri zekalı.
Ya benim can 15, hadi ben şeyim bakamıyorum. Herifin canı şeydi
Adam
Abi 12 oldular
ya.
Omen'e sıkmadı ki.
ya.
Diğerine sıktı. Omen çözüyor, diğerine sıktı anasını satayım.
Onun bizim base'te ha.
DJ mid'dekini oyalıyor. DJ'nin ultisi var.
Yok şey ya, uzamada gidiyor değil mi?
Şey uzadı.
Aynen.
Gidin ya.
Tüm füzeler ateşlendi.
Duvar üstüne çıkmış birisi ya. Abi Reyna hep böyle salak salak yerlerde ya.
Helal sana be.
Peki.
Başına yanlışlıkla falan vursun ya. Çok salakça bir şey yapıyor bu arada var ya.
Nice.
Bak çok salakça bir şey yapıyor, kesin alacak diyecektim eli.
Benim E'nin galiba şeyi hızlanmış. Hani pıt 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 diye vuruyordu ya.
Daha hızlı mı atıyor?
Şimdi pıt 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 falan diye vuruyor herhalde. Kimse hesaplayamıyor çünkü saçma sapan killer alıyorum yani.
Evet ben bayağı onunla kill aldım bu arada. Ben ona şaşırdım işte daha demin.
Ya hadi genelde ya iki defa falan Batu'nun ultisine denk getirdim. Hadi kaçamadılar.
Pardon ya. Aa, oğlum Reyna da sağda. Bence dönün A'ya mı?
Maybe go okay.
İki kişi burada.
Şey shift'i açmamıştı herif.
Tüm füzeler ateşlendi.
Ne geliyor? NT bro ya.
Yok ya.
Tüm füzeler ateşlendi.
Helal. Ah be.
Abi aynı anda piklediler ya.
Onun da canı çok az.
Böyle göstermek iyice görüyor.
Gerizekalı.
Gece görüyor da.
Spike düştü.
20 saniye, 15 saniye.
Döndü mü lan yoksa?
Tarı tarı tarı. Tarı.
Ay.
Geliyor bro.
Helal be.
Nice, çok iyi.
Hadi artık alak ya. Oğlum normalde hücumu alıyorduk.
<laughs> Ya sorma kardeşim, bu nedir ya? Vurdum imni.
Hedef vuruldu.
Smoke işi olabilir, dikkat. Çok iyi be.
Helal.
Ultim hazır.
Cover me please.
Ultin de var. Ultin de var. Ah arkanda.
Ya, solunda.
Helal be.
Of.
Barış Dayat bizi çok iyi kurtardı.
Of of of.
İyi iş çıkardık.
Bir daha.
Ne oynayacaksınız?
Tejo.
Ben sol değil.
Çift Initiator'da oynanıyormuş. Haberiniz olsun. Bu bilgi çok önemli bir Valorant oyuncusundan aldım.
Kim o bro?
Papa Batu Cake. <laughs> Yeni YouTuber. Bakalım hangi tür ruh hastaları geldi bu sefer bizim takıma.
Bir şey yap.
Anladın anladın işte. Flash'ını at. Mete ödümü kopardı la.
<laughs>
Kitchen here.
<laughs> Lol.
Nasıl emin olabiliyor onun geleceğini oraya ya?
Abi gerçekten ya bu herifler var ya şey ya. Ermiş amına koyayım.
Ay.
Herifler aga bizden farklı bir şeyler biliyor bu adamlar ya.
<laughs>
Ne dersin koçum? <laughs> Ya bu adamlar gerçekten bir şeyler biliyor ya.
Bence de. Ya. Yani.
İçeri girdiği gibi vurdum Meteciğim.
Nereden vurdu oğlum beni?
İçeri girdi shotgun'la da ben vurdum. Bu kim lan? <laughs>
<laughs> Ben değilim ki o.
Füze ateşlendi.
Aa.
Ananı avradını sikeyim.
Oğlum nasıl öyle bir timing yapabiliyor ya?
Sen bana şunu bir at bana lan.
Acıktıkça ki ha? Üzgünüm sadece.
Şunu bir atla bana.
Korktu ama kabul et.
Vallahi korkmadım. Sen çok iyi bir insan olduğunu biliyorum. Yalnız Batuhan abi hamburger küçük ama o ekmek var ya uf. Ulan o ekmeğin hastasıyım oldum. Batuhan abi bir şey de demiyor.
Batu'da fena bir yorum geldi bence.
<laughs> Çünkü pink galiba. Astra değil mi?
Yok içtim yeterince.
Vurdum bir tane. Astra'yı vurdum, sağ taraftaydı. Sağ tarafta Mete.
Ben seni gördüm, sen bana kızma diye geleyim dedim de baktım gelemiyorum.
Yok yok ya.
Oha burası ne lan?
Evet ben de ona baktım. Bu ne biliyor musun bro?
İçeri atlayamıyor. He.
Aşkım sen iyisin demiştir kek.
<laughs>
Anlayanlar beğendi.
Bakar mıyız şimdi? Hop.
Oğlum çok mantıklı lan az önce yanlışlıkla yaptığımız şey bro. Ben yanlışlıkla flash yedim orada. Adam biri flashlı diye baktı. İkiniz de flashlı değildiniz.
Adam ya.
Buranın bombacısı benim, tamam mı? Bunu bütün dünya Allah'sı bunu bilsin.
Bunu artık bilsin bütün Türkiye devleti, ayaklansın.
Astra biraz telli oynuyor ya. Ne dersiniz?
Jett mid.
Bro. Ya sen öyle yerlere atlıyorsun ki var ya.
Nasıl geldi baba? Kabul et.
Çok iyi geldin de görüşüm yok. Bir şey de orada. Helal.
Yahu. <laughs> Brand ikinci kilimi. Brand oyunu iki tane oynamış gibi şey oldu bro. Kilimin iki katına çıktım Mete Brand.
Çok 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 iyi yaptın onu. Çok iyi yaptın.
Teşekkür ederim.
<laughs> Uzak şehir.
Gül gül gül. Uzak şehir ölmüş geçmiş, Allah rahmet eylesin.
Ali'nin annesi öldü bro.
Beni aldı. Beni aldı, kuramadım. Salak. İkisi de B'de bro. Aha.
Go away, go away.
Batuhan abi de
Aha.
herhalde Cypher gitmiştir, mal değildir ama.
Kamerasını açtı. Sağ üstünde vardı.
Aa, kamera açtı. Sağda aynen.
Görmüştün, hatırlıyorsundur. Ah. Nice.
Batuhan abi burayı çok iyi oynadın.
Bay oyun yapıcı ya.
Sağ ol canım.
Patronlara kimin patron olduğunu gösterdi.
Batuhan abinin paraya bak. Batuhan abi paraya bak. Al Batuhan abi para.
On me, on me, on me, on me, on me. Oğlum.
Abi kör kurşun öldük değil mi ya?
Ya şu clear'ı ben yapacağım galiba ya. Kimse beni coverlamıyor değil mi? Öleceğim ben burada.
Yok.
Ben ultilemezse biraz kafası sikebilirim voice chat'ten.
Twisted Minds.
Destek olacağım lütfen.
Onu bir yap bakayım nasıl yapacaksın.
Ult A diyeceğim bro.
Kim? Oğlum Cypher'ı yememiş lan.
Oğlum 1000 tane şey yedim ya. Selam kek.
Hoş geldin.
<laughs>
Hoş geldin. 5 gittin.
Hoş bulduk. Dur şuraya herkese vuracağım.
Aga bombayı ben kurmaktan var ya. Sadece zaten 7 defa bomba kurarken falan öldüm ya. Aa benim şey Gekko'nun zımbırtıya vurmuyor mu lan? Abi sağda varmış.
Ne?
Ananı avradını.
De ya.
Tüm füzeler ateşlendi.
Aha 52 vurdum jete.
Astra Andre'ın.
52 vurdum ona.
Ay kaçırdım.
50. Aa.
Herkes dürbünle oynuyor.
Jet here.
Oh.
Abi
Barış sana hiç inanamadım.
bu pozisyonda bak ikimizin iki karşı iki takımdan da kimse bakmıyor ya. Kötüyüm ki şu an var ya, sinirden bir şeyleri kıracağım ya.
Tüm füzeler ateşlendi.
Kurdurtmadım ya şeye. Bro şarjı değiştiriyorum.
Corner here.
Spectre'de de uzaktan nasıl vuracaksa.
B'de de var ha.
Şuradaki vandalı alırsam.
Joining.
Aha gördü galiba beni ya.
Bro, here, here.
Burada.
Kitchen.
Bura bende.
In kitchen.
Bana bakabilecek var mı? Bravo, çok iyi. Bu sonucu nerede bilmiyorum.
O nerede?
Sarıda.
Here. Yellow.
Tamam.
<laughs> Abi sana.
Benim param yok ki kanka.
Atayım ya hadi.
Ghost aldım şimdi satacağım son saniye yine 2900 oldu.
<laughs> Zor.
<laughs>
Got one. I don't know about the kitchen though.
Kitchen.
Careful boys.
Middle.
Giriyorlar ya.
Tüm füzeler ateşlendi.
Yukarıda spike vurdum.
Cypher Kitchen.
Sonları geliyor.
Go, go, race, race. Run.
Diğer
Aga nasıl yemiyor ki o benim?
Oğlum bu jet aşağıda.
Here, here, here.
Baktığın yerde.
Go, go, run, run, run.
Sağında.
Ah tamam. <laughs> Kendimi feda ettim bro.
Param sıfıra indi bu iş yüzünden.
Sello'yla bak nasıl hissediyor böyle bir şey. Keşke cümleyi de kurabilseydim abi.
Allah Allah. Bunu her seyirci.
<laughs>
Biri düştü.
Al.
Sandım.
Here.
Batu bekle, beraber oynayalım.
Biliyor musun?
Dur bir drone atayım. Drone atayım, bekle.
Hedefler tespit ediliyor.
Bekle diyorum.
Nice.
Drone atıyorum diyorum. Bekle diyorum. Ne yapıyorsun? Metal abi.
Ama çıktık karpuz gibi.
Karpuz.
<laughs> Sana abi onu çekti, ben de çekmeyi düşünüyordum biliyor musun?
<laughs> Batu hayda.
Bro, don't push, don't push.
Tüm füzeler ateşlendi.
Mete Show.
Bro <laughs> Pardon.
Batu da sola oturmuş orada yarıyordu var ya, görmüyorum. Me to be, me to be. 40 vurdum Gekko'ya. Yine aga yani bu adam nasıl 27 kill alıyor? Ötekisi 17 kill alıyor ya. Adamlar direkt şey gibi oynuyor ya. Primat orangutan gibi oynuyorlar ya. Nasıl oluyor abi?
Yok.
Geri zekalı. Yine mi uzadık?
Dur ben öleyim.
Yine mi uzadık ya?
Aa, Barış'ta asla inanamıyorum.
Aa. <laughs> Hadi beyler bunu alırsak defansı yaparız BC'de deriz ki.
Ben de aynı görüşteyim.
Bana orada öyle tutma. Ay. <laughs>
Vuramadım adamı bro.
Amına koyayım. Sadece Suriye olan insan yine almıştık. Ya hiçbir şey yapmasan almıştık öyle.
Kanka yüzüm ıslandı, bir peçete alıp geleyim ya bir dakika.
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.